Ağırlığı G olan cisim asıldıktan sonra yaya hafif bir şekilde dokunularak yay üzerinde bir atma oluşturuluyor. Buna göre atmanın hızı, yay dalgalarında hızın şöyle bir formülü vardı. Bakın karekök içerisinde F bölü nü. Nü dediğimiz arkadaşlar burada yayın birim uzunluğunun kütlesidir. Yani yayın kütlesi bölü boyu. Yani yayın kütlesini ben uzunluğuna böldüğümde birim uzunluğunun kütlesini bulmuş olurum. Bir atmanın hızı, yani yay dalgalarında hız iki şeye bağlı. Bir, gerilmeye bağlı. Gerilme ne kadar fazlaysa hız o kadar fazla olur. İki, yay ne kadar inceyse hız o kadar fazla olur. Buna göre bakın bir, G ağırlığı arttıkça diyor. Arkadaşlar ben burada G ağırlığını arttırırsam, burada G dediğimiz yayda bir gerilme oluşmasını sağlıyor. Ben bunun ağırlığını arttırırsam bu yaydaki gerilme artar. Yani F artar. Yaydaki gerilme artarsa arkadaşlar burada hız da ne olur? Artar. Dolayısıyla atmanın hızı G ağırlığı arttıkça artar diyor. Bu ifade doğru mu olmuş olur? Ki yayın boyu kısaldıkça artar diyor. Arkadaşlar bir atmanın hızı yayın boyuna bağlı değil. Çünkü biz yayın boyunu kısalttığımızda yayın inceliğini, kalınlığını değiştirmiş olmuyoruz. Yani şöyle düşünün bakın. Diyelim ki bu yayın kütlesi M, boyu L. Birim uzunluğunun kütlesi M bölü L mi? Ben bu yayın boyunu iki katına çıkardım. Siz boyunu iki katına çıkardığınızda kütle de iki katına çıkar. E, birim uzunluğunun kütlesi iki M bölü iki L mi olur? Yani birim uzunluğunun kütlesi değişmez. Yani arkadaşlar yayın inceliği kalınlığı değişmez. Yayın inceliği değişmiyorsa hız değişmez. Yani e, bu ifade yanlış mı olur? üç. Yaya daha şiddetli dokunulursa arkadaşlar şimdi burada yay dalgasında, yani bu atmanın hızı yay dalgasında oluşan hız arkadaşlar genliğe, e, bu atmanın frekansına bağlı değildir. Ben yaya daha şiddetli vurduğumda burada atmanın genliği daha büyük olur. Aynı yay üzerinde aynı gerilme, aynı yay, yayın inceliği kalınlığı aynı, gerilme aynı. Dolayısıyla bu atmanın hızı ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. dört. Yay inceltilirse arkadaşlar ne dedik? Yay ne kadar inceyse hız o kadar fazladır. Dolayısıyla yay inceltilirse hız ne olur? Artar. Tabi bunu söylerken bakın gerilme aynı. Biz aynı gerilmede yayı incelttiğimizde e, hız ne olur? Artar. Yani her zaman ince yaydaki hız kalın yaydaki hızdan büyüktür demiyoruz. Aynı gerilmede, tabii ki aynı gerilmede gerilme aynıysa ince yaydaki hız kalın yaydaki hızdan ne olur? Büyük olur. Yani yaylar e, diyelim kalın yayın gerilmesi daha fazla olur. Gerilme daha fazla olup hızı daha fazla olabilir. Dolayısıyla burada arkadaşlar cevabımız ne olur? bir ve dört olur.